Evet, şu anda Zeytindağı'ndan Kudüs'ün panoramik görüntüsünü görüyoruz. Karşıda Kubbetü's Sahir, Mescid-i Aksa. Önümüzde görmüş olduğunuz bu mermer sandukaya benzeyen şeyler Yahudi mezarları. Burası dünyanın en pahalı mezarlık yeri. Çünkü Yahudi inancına göre cennet ve cehennem, Sırat Köprüsü buraya kurulacak ve burada gömülü olan Yahudiler cennete ilk önce gidecekler. Bu inanıştan dolayı dünyanın her yerindeki zengin Yahudiler burada gömülmek için sıraya giriyorlar. Ve burada bazı mezar yerleri bir milyon dolara kadar çıkabiliyor. Evet, hemen Kubbetüs Sahra'nın, Kubbetüs Sahir'in, Mescid-i Aksa'nın karşısındaki Kudüs'ün en yüksek tepelerinden birisi olan, sembolü olan Zeyt, Zeytin Dağı Tepesi'nden Kudüs görüntüsü.